Hocam şimdi biz genellikle evet gerçekten üstün zekalı, üstün zekalı bu kavram gün geçtikçe daha da moda haline geldi ve herkesin de çocuğu ister istemez üstün zekalı oluyor. Peki üstün zekalılar kavramını nasıl kullanmamız lazım? Bir tanımlama rica ediyorum sizden.
Şöyle açıkçası e, Avrupa'da bunu e, tanımlamak çok kolay. Gifted diyorlar. Tanrı'nın vergisi, Allah'ın vergisi olarak, bunu bir şans olarak, bunu bir değer olarak görüyorlar. Ha, Türkiye'de aslında ilk başta baktığınızda üstün zekalılar terimi de e, tartışılıyor. İşte özel yetenekliler diyor, üstün yetenekliler diyor, e, dahi diyor, her şeyi deniyor açıkçası. Son Milli Eğitim'in e, son aldığı kararla da iki bin on üç yılında aldığı kararla da özel yetenekliler denmeye başladı. E, ama üstün zekalılar, özel yetenekler ne derseniz deyin aslında bu çocuklar varlar. Bundan önce de vardır, varlardı, bundan sonra da varlar. Toplumun yüzde iki nokta üçü bütün araştırmalarda üstün zekalılar olarak çıkıyor. Üstün zekalı olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ee, şimdi son TÜİK verilerine baktığımızda yaklaşık yedi yüz bin tane üstün zekalıdan bahsediyoruz Türkiye'nin gerçeğinde.
yedi yüz bin.
yedi yüz bin tane üstün zekalı.
Neredeyse bir milyon. İyi, iyi bir rakam öyle sanıyorum.
Ee, şimdi biz bunu da kategorili haline getiriyoruz. İşte ne diyoruz? İşte normal zekalı, normal e, çocuklar diyoruz. İşte e, yüksek normal diyoruz. İşte üstün diyoruz, çok üstün diyoruz, deha çaplı hı hı. E, şeklinde devam ediyoruz. E, bu çocukların sayısı yaklaşık yedi yüz bin. Bu çocuklara eğitim veriliyor Türkiye'de. Bilsemler tarafından veriliyor. E, ve şu anda Bilsem'de yanlış hatırlamıyorsam kırk üç bin civarında çocuk üstün zekalı çocuk eğitim hizmeti alıyor. Hı hı. Kalıyor altı yüz elli bin öğrenci. Şu an itibariyle altı yüz elli bin öğrenci. Bunların birçoğu aileleri tarafından bilinmeyen, davranışlarına baktığında yaramaz haylaz şeklinde ifade edilen çocuklar. Öyle tanımlanan çocuklar.
Bu, bu burada bir virgül koyalım. Şimdi aileler de o çocuklardaki özelliği ve meziyeti farkında olarak ya da farkında olmayarak baltalamaya başladılar. Evet. Çocuk biraz hareketli olunca aslında onun öğrenme becerisinin ne kadar yoğun olduğunun bir göstergesi. Ama ebeveyn bunun farkında olmadığı için dur oğlum, sus oğlum, yapma oğlum, aman kızım, yaramazlık yapma, bir daha seni getirmeyeceğim, misafirle götürmeyeceğim diyerek köreltiyor öyle sanıyorum ki hocam.
Evet evet e, maalesef öyle. Ya da öğretmen sınıfa girdiğinde üstün zekalı çocuk onun için bir problem. Çünkü yerinde durmayan, devamlı soru soran, e, sisteme uyum sağlayamayan çocuk gibi geliyor. Şimdi e, afacan oluyor ya da hiperaktif diye bir kavram karşımıza çıkıyor.
Afacan, afacan çocuk, evet. Problem çocuk deniliyor bunlar son dönemde.
E, hocam üstün zekalar öğretmenliğinde bize de ders vermişti. Orada e, gerçekten değerli arkadaşlar yetişti üstün zekalar öğretmenliğinde. E, değerli kıran şey şuydu. E, yani bu çocukların farklı olduklarını bilen öğretmenler yetişmişti. Şu anda üstün zekalar bölümü de kapandı. Maalesef kapandı. Onu özel eğitime bağladılar. Ama benim olması gereken şey rantable'ı şuydu açıkçası. Bütün sınıf öğretmenliği üstün zekalar formatına çevrilsin. Yani biz üstün zekalılar öğretmeni olarak mezun olduk ama iyi de sınıf öğretmenleriydik. Yani ben kendim için söylemiyorum. Benim arkadaşlarım da çok iyi sınıf öğretmenleriydi. Çünkü o çocukta her sınıfta üstün zekalı çocuklar var. Yani düşünün, sınıfınızda yirmi tane öğrencisi var. Yüzde ikisi ne yapıyor? Yaklaşık işte biri, her sınıfta bir tane. Evet. Her okulda bin tane öğrencisi varsa yirmi tane çocuğa bahsediyoruz. Hı hı. yirmi tane üstün zekalı çocuktan bahsediyoruz. Bu çocuklar bilinmeli. Aileleri tarafından bilinmeli, öğretmenleri tarafından bilinmeli, işte yöneticiler tarafından bilinmeli. Bu çocukların özellikleri bilinmediğinde bu çocuklar problem olarak adlediliyor.
Nasıl anlayacak peki aileler çocuklarının özel yetenekli olduğunu?
Nasıl anlayacaklar? Şimdi üstün zekalı çocukların farklı özellikleri var. İşte çocukluğundan itibaren bazı e, semptomları gösterebiliyorlar, öyle söyleyeyim. İşte çok hareketli olabiliyorlar, az uykuya ihtiyaç hissedebiliyorlar, etiketlerinden rahatsız olabiliyorlar, erken konuşabiliyorlar, erken yürüyebiliyorlar. Yaşıtlarından daha e, üst düzey kelime hazinelerine sahip olabiliyorlar. Yani iki buçuk yaşındaki çocuk hiç beklemediğiniz bir kelimeyi kullanabiliyor. Ya da matematik becerisi önceden gelişip işte toplama çıkarma çalışmalarına erkenden başlayabiliyorlar. Kendi kendine okuma yazmayı öğrenebiliyorlar. Bu durumlarda ise sadece evet e, hareketli olabiliyorlar.
Ben farklıyım diye bağırıyor yani aslında çocuk. Okuyabilirsiniz o dönem.
E, onlarda bir de aşırı duyarlılık alanları var. E, yani aşırı duyarlılık alanlarından dolayı çocuk hareketlenebiliyor. Böyle durumları da görebiliyoruz. Ama sadece bunları görmek çocuğun üstün zekalı olduğu anlamına gelmiyor. İşte e, bunun için zeka testleri yapılması gerekiyor. E, işte K E S gibi, Stanford Binet gibi, e, yine WISC-R gibi, W I S dört gibi.
Mutlak peki doğru veriyi sunuyor mu? Şimdi çocuk gerçekten üstün zekalı olabilir ama bu testlerde algılaması düşük olabilir. Belki bu testleri yapamayacak hale gelebilir. Bunu nasıl hocam saptayacağız? Burası da problem.
Şöyle açıkçası bu bir kan testi gibi değil. Yani kan testine girersiniz, kanınızı ölçersiniz, kan testine bir şey yapar.
Üstün mü değil mi belli olur.
Yani bu öyle bir şey değil. Yani o çocuğun o anki durumu, psikolojisi çok önemli. Ya da çevresel faktör çok önemli. Yani o çocuğun daha önce karşılaştığı eğitim şartı potansiyelini ortaya koymasına neden olabiliyor. Yani bir çocuk bir zeka testine girdiğinde bir puan aldığında bu onun puanı demek çok doğru değil. Mesela uygun eğitim verdiğinde gerçek puanı, yani zekası artar demiyorum, gerçek puanı ortaya çıkabilir. Hı hı. Ben onu şöyle özetliyorum daha da somutlaştırabilmek için.
Peki. Toparlayalım hemen.
Mesela bir spor araba düşünün. Spor arabanın kadranı üç yüz yirmi. Şoförlüğünüz varsa üç yüz yirmi ile gidersiniz. Yani bunu kullanma beceriniz varsa. Eğer yoksa yüz yirmi bandında kalırsınız. Ama sizin potansiyeliniz üç yüz yirmidir. Yani onun potansiyelini nasıl ortaya koyabilir çocuk? Doğru eğitimle. Yaratıcılık eğitimi, düşünme becerileri eğitimi, motivasyon eğitimi, üst düzey düşünme teknikleri eğitimi. Aslında üstün zekalıların metodolojisinde e, üniversitede öğrendiğimiz ya da uyguladığımız teknikleri bütün çocuklara uyguladığımızda doğru e, çocuğun performansını ortaya koyabileceğiz belki.
Peki. Üstün zekalıların da en büyük handikaplarından bir tanesi bildiğim kadarıyla motivasyonlarının düşük olması.
Ondan bahsediyorum.